Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, kolay gelsin. Nasılsınız? Bugün bu videoda e-ticaretle ilgili bir takım bilgileri paylaşmak istedim sizden. Hem kendimden hem de e, şu an bulunduğum konumda e, bunları sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. Arkadaşlar, ben normal bir işte çalışıyorum. Fakat bir yandan da e-ticarette para kazanmaya, finansal özgürlüğe kavuşmak istiyorum. Daha önceleri ufak tefek e, teşebbüslerim olmuştu. Ancak Ek, e, ekva Group vasıtasıyla e-ticaretin boyutunu daha da e, iyi anlayarak burada para kazanma isteği oluştu bende. Şu anda normal bir işte çalışıyorum fakat akşamları mesai bitiminde evime gittiğimde inanın bana ilk siparişin heyecanıyla e-ticaret yapmanın zevkini yaşıyorum. Tabii bu noktaya gelmemde Ekva Grup e, grubun burada özellikle bu gruptaki eğitmenim Burak Hatip hocama e, katkısı çok büyük. Çünkü verdiği motivasyonla, iyilikle, beni teşvik eden sözleriyle beni bu işte daha da çok hırslandırdı. Tabii bunun akabinde Ekva Gruba, başta Sema Hanım, Tahir Hocam ve diğer orada çalışan tüm hocalarıma ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E-ticarete baktığınız zaman insanın finansal özgürlüğü olarak kendine güvendiği ve kazanma isteğinin en yüksek olduğu bir olay bana göre. Çünkü e, finansal özgürlüğünüz var. Normal işinizin dışında fiziksel değil ama internet üzerinden mağazanızı ne yapabiliyorsunuz? Yönetebiliyorsunuz. E, Artık gördüğünüz ya da bildiğiniz gibi olay neye gidiyor? İnternette alışveriş ve ticarete gidiyor ve bunun boyutu inanılmaz derecede her an yükselerek devam ediyor. Ben de bu işe girerek kendim için finansal özgürlüğün olması için mücadele ediyorum ve bunun için de para kazanarak, her şeye zaman bularak ve bulacağıma inanarak e-ticaret üzerinde yoğunlaşmak istiyorum. Evet, çalışmak gerekiyor, sabretmek gerekiyor. Neden? Çünkü çalışarak, sabrederek daha da iyi verim alacağımızı biliyoruz. Ben şu anda bir işte çalıştığım için ancak akşamları bir iki saat ilgilenebiliyorum. Ama ne yapmak lazım? iki, üç ya da dört saat gibi zaman diliminde başlarda işte siparişlerinizi kontrol edeceksiniz, rakip fiyatlarınızı ee, ne yapacaksınız? İnceleyeceksiniz. Yeni ürünler, yeni tedarikçiler. Tabii ki bu bir işiniz. Önce onu kabul etmek lazım. Burada e-ticaret üzerinde bu benim işim diyerek odaklanmak, çaba sarf etmek ve zaman olarak da biraz sabretmek gerekiyor. İnanın bana o ilk gelen siparişin verdiği canlılıkla, parlaklıkla işe daha çok sarılıyorsunuz. Evet, belli bir süre sonra ben e, bir zamanım var. Özellikle ticarete çok çok daha yoğunlaşacağım için şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Ama dediğim gibi bu noktaya gelmemde tekrar edeyim, Burak Hatip hocama çok çok teşekkür ederim. Kendisini e, sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Tabii Ekva Grup'la tanışmam benim için büyük bir avantaj. Çünkü Ekva Grup e, diğer danışmanlık firmalarına göre, bana göre onlarla karşılaştırdığımızda çok güzel aile ortamı sağlayan bir grup. Ve hocalarım olsun, sadece Burak Hatip hocamdan değil, diğer arkadaşlarımız, çalışanlar olsun, diğer hocamlar olsun, hep güzel şeylerle insanları motive ediyorlar. Ve benim için çok önemli bu. Ve bu noktaya gelmemi, hırslanmama ve kazanç sağlama noktasında bana hedefler koymamı sağladıkları için onlara binlerce kez teşekkür ediyorum. Bu biz, bunu bizim bir işimiz. Böyle bir iş bence geç kalmadan girilmesi gereken bir iş. Çünkü baktığınız zaman biliyorsunuz pandemi döneminde geçenlerde bir e, pandemi dönemi bitiminde pardon ne olmuştu? Hazirana doğru internette şöyle bir yazı okudum. Diyordu ki Türkiye'de pandemi döneminde beş milyon kredi kartı ilk defa kullanılmış. Bu çok büyük bir pazar ve gittikçe gelişen pazar. Biz niye bunun içinde olmayalım? Önümüze bir hedef koyup bunun için çalışmak gerekiyor. Ve giremeyen arkadaşların bence bir an önce e-ticarete atılmaları ve kendine hedef koyup biraz yoğun çalışarak, sabrederek bunu ileride meyvesini alacaklar zaten. Bu işe girmelerini tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın ve iyi akşamlar diliyorum herkese.